Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 1.12.2 versiyonuna nasıl bu gördüğünüz Jenny modu yüklenir onu göstereceğim. Bir tane yabancı biri göstermiş. Bir tane modun klasörünün içine atılan bir mod vermiş. Lakin mod yani fixlenmiş, çalışmıyor. Yani eski sürümde falan kalmış büyük ihtimal. Eskiden ben de onu kullanıyordum. Kullanıyordum derken sadece yaptım baktım yani. Tekrar bir canım sıkıldı, yapmak istedim. Baktım çalışmıyor. Hani Forge falan kuruyorsun, mods'a atıyorsun modu. Minecraft'ı açıyorsun ama çöküyor yani, kod satırı falan açıyor sana. Şimdi onun fixini falan göstereceğim burada bu videoda. Şimdi açıklamada verdiğim linkten önce arkadaşlar TLLGC'yi indiriyorsunuz. TL Launcher'da olmuyor, denen onaylandı. Belki sizde oluyordur bilmiyorum, bende olmuyor. Buradan TLLGC var. Nasıl okunuyor bilmiyorum artık. TLLGC de olabilir. Buradan indiriyorsunuz abi. Geliyorsunuz buraya. Nerede? Şuradan. Burada. Aynen buradan açıp kuruyorsunuz. Kurduktan sonra şöyle göstereyim. <clears throat> Kurduktan sonra böyle geliyor. Buraya isminizi girin bir tane. Buradan sürüm seçeceğiz şimdi. Daha acelesi yok. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle buraya Minecraft Forge yazıyorsunuz. Ben bunun bu değil ha böyle. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan 1.12 seçiyoruz. 2 1.12.2. Buradan download latest diyene installer'a basıyoruz. Burada bekliyoruz. Şurada skip butonu var. Buna bastığımızda indirmeye başlıyor böyle. Ben indirmeyeceğim. Zaten link var. Şimdi bunu indirdik. Bunu koyduk cebe. Sonra bu siteye geliyoruz. 9 Minecraft Jenny moda. Buradan abi aşağıya gelip şuradan şunları siktir edin. Bunlar bir boka yaramıyor. Buradan 1.6.2 abi bunu seçiyorsunuz server birden. Sonra buna bastığınız gibi bunu da indirmeye başlıyor. Bunu da indirdim, ben kapatacağım. Şimdi elimizde ne var? Bir tane şu var, bir tane de şu var. Atalım bunları masa üstüne, kafanız karışmasın. Şimdi bu Forge, bu da Jenny mod. Şimdi bunu şöyle koyalım. Şimdi işimiz bunda. Bunu açıyoruz abi. Tabi açmanız için bunu Java indirmeniz lazım önce. Java'yı da şu şekilde Java indir yazıp indirebilirsiniz. Gezginlerden daha kolay iniyor. Buradan indirebilirsiniz. Burada ilk başta TLLGC'yi kendisi bulamayacak. AppData'ya, roaming'e falan bakacak. Buradan buraya basıyorsunuz. T-Launcher'a basıyorsunuz. Buradan Legacy'ye basıyorsunuz. Buradan Minecraft. Buradan Game.
Buradan da şunu siktir edin, bu olmaz sizde başta. Game'e geldikten sonra open demiyorsunuz. Şuna bastık yanlışlıkla. Amını sikeyim dur. Heh. Game'i seçiyoruz abi. Seçtikten sonra hiçbir yere tıklamadan tamamlıyoruz. Sonra ok diyoruz. Burada 0.3 saniyede zaten tamamlıyor kurmayı. Ok diyoruz, buna kapatıyoruz. Sonra bunu silebiliriz. Burada da Jenny mod var. Şimdi aç burayı. Neredeydi? AppData'yı tekrar aç. Buradan TL Launcher, Legacy, Minecraft, Game. Buraya şimdi şu başta olmaz, bunu sil. Burada şimdi versiyons var. Bakın buraya geldi 1.12.12 Forge. Bu değil ama bu kendi gelmiş. Bu da şu an deminki kurduğumuz buydu. Şimdi buradan mods'a bu Jenny modu atıyorsun, bu kadar abi, bitti. Sonra gel buradan Minecraft'a gir. Bekle. Açılsın. Şimdi buradan sürüm seçme yerine geliyorsun. En aşağılara 12.2'nin olduğu yere. Çok gittik. Şurası, şurada bir yer. Heh, bak. 1.12.2 for zaten belli oluyor renginden. Şunu seçiyorsun. <clears throat> İsmini veriyorsun. Oyuncu ismini. Oyuna gir diyorsun. Burası bir tık uzun sürebilir sizde ilk başta kurarken. Forge kuruyor çünkü. Evet, burada GeckoLib falan filan kuruyor. Şu 3D animasyonların olduğu modu kuruyor. Yoksa olmaz yani. O efsanevi sinematikler. Burada bir yetişkin içerik uyarısı veriyor. Bunu bir daha uyarma deyip 18 yaşından büyüğüme basıyorsunuz abi. Ondan sonra Minecraft'a girelim bir. Şu an ekran görükmüyor ama şimdi görükecek, bir dakika. Heh. Tam ekran yapınca görükmüyor. Bari böyle yapayım. Heh, şimdi buradan Mods'a gelin. Bak burada bilmem ne modu var. Şurada yazıyor zaten. Bu ikisini görüyorsanız tamam abi. Bir de şurada Forge var zaten. Aynen. Bunu gördünüz, tamam. Tek oyunculu gel buraya. Bunu kapat. Ben denemelik oluyor mu diye yapmıştım demin. Buraya salla bir şeyler. Bunu yaratıcı yap. Hileler açık. Tamam. Orada herhalde sesim bastırılıyor biraz. Şunun sesini kısıyorum. Heh. Zemini inşa ettik. Araziyi yükledik. Steve'iz şu an.
Neyse. Şimdi arkadaşlar burada etrafta gezin. Böyle evler olacak. Değişik, zaten evden anlarsınız direkt Minecraft evi olmadığını. Mod kendi kendine evleri oluşturuyor. İçine de 6-7 farklı çeşit karı koyuyor. Hepsinin ismi cismi var. Biri Jenny, biri Luna falan filan. Tam ezberlemedim hepsini. Yani ya bunların mekanları da var. Mesela birinin evi şöyle plain şeyle çıkıyor. Biyomda çıkıyor. Öbürkü kar biyomunda çıkıyor. Öbürkü denizde balık avlarken çıkıyor. Hatta deniz ya var yanımızda, göstereyim hemen. Burada bir yerde vardır zaten. Ah şu bak. Bakın burada balık avlıyor ablamız. <clears throat> Bunun şeyi açık değil değil mi lan? Tamam, açık değilmiş. Bu şu an bug'da. İlk başta böyle bug'da olabilir. Bunu sağ tıklayıp evi buraya ayarla diyorsunuz. Sonra eve git diyorsunuz. Düzeliyor abi. Evet, bakın düzeldi. Bu da balık tutuyor. Buna sağ tıklayıp şunlardan şeyini seçebilirsiniz. Ben seçmeyeceğim. Size göstereyim, belki yaparsınız, belki yapmazsınız. Bu birincisi Luna, bunun ismi. Luna. Öbürkü şeyde oluyor. Farklı biyomlarda mesela şurada cadı olur genelde. Ama mod değiştirmiş olabilir. Bir bakayım, ben hiç bilmiyorum. Yok, yine bizim bildiğimiz orospu evladı cadı var. Şimdi abi <clears throat> gezerek evler, yapılar buluyorsunuz yani mesela burası bataklık ya, bataklıkta da bir tane yapı olabilir mesela, onun da içinde o vardır. Ben tam hepsini bilmiyorum, bu güncellenmiş sürüm, ben eski sürümü kullanıyordum, sadece Jenny vardı orada. Hatta bulmak için kolayca şey yapabilirsiniz burada. TP rastgele konum atabilirsiniz böyle. Bir tane attım falan. Bunların şurada yumurtası da var, şöyle çağır. Bakın. Çağır Luna. Bu balıkçıydı, bunu gösterdim zaten. Yine de göstereyim. Heh bak. Şimdi bu neymiş? Luna. Bu bizim balık tutan şey neyse gördünüz. Arı böyle bir şey. Çok gösteremiyorum. Burada Bia diye bir şey var. Gördüğünüz gibi. Burada balçık kız. Bu ne lan? Buna sağ tıklayınca bir şeyler olmuyor mu lan? Bu ne olmuyor? Bu ne oluyor mu? Heh, buna gördüğünüz gibi konuş, soyun cart curt.
Ellie var. Bu biraz olgun yaşlı abla. Bu da bizim Jenny, herkesin bildiği Jenny. Gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Size o kadar tutorial gösterdim. Bir like atarsanız artık. Map'i gezmeye devam edin. Kocaman bir yapı falan çıkabiliyor yani ona göre. Hatta tam da bu biyomda çıkıyor. Belki şimdi buluruz. Ha, videoyu gereksiz uzattım zaten. Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi yine unutmayın. Hadi bay bay.